Kadın doğasının sahip olduğu özelliklerin tamamında bir bilmeniz gereken bir kavram var. Hipergami. Hipergaminin temelinde de bulabildiği en güçlü erkeği kendine bağlama güdüsü ve dürtüsü var. Şimdi hipergami varsa, kadın bulabildiği en güçlü adamı arıyorsa, kadın o adama sadık olur mu? Bakın, ilişkilerde eğer adam düzgün bir şekilde topluma, hayata karşı yükümlülüklerini ve kadına karşı yükümlülüklerini beklentileri karşılayacak şekilde gerçekleştiriyorsa, evet, o zaman o kadının sadakatini alabiliyor. Ama ve lakin o beklentileri karşılayamıyorsa, daha da farklı bir deyimle o beklentileri karşılaması gereken dönemde bir konfor alanına saplanıp kendini çürütüyorsa, başarma yükümlülüğünü göz ardı ediyorsa ve dolayısıyla itibarını, statüsünü ve kalitesini kadının gözünde düşürüyorsa, o zaman o kadından sadakat beklemek anlamsız.
Bu içerik ve daha fazla içerik için profildeki linki tıklayarak YouTube'da Çatısızlar TV kanalına gelebilirsiniz.